Blue Cheese de burada yemeğini bekliyor. Şimdi Batikon nerede? Heh, kusura bakmayın, ev biraz dağınık. Dur. Baby Wolf aşağıda taş taşıyor. Neredesin? Tamam gel. Dostlarım çavuş kendi geldi zaten. Ayağının son durumunu göstereyim. Çavuşun durumu bizi baba hemen bildi. Elimde şey var ya, batikon. Çavuşun durumu bizi çok yıprattı dostlarım. Ayağı hala çok şiş. İlaçlarını düzenli veriyoruz. Antibiyotiğini, ağrı kesicilerini, kremlerini uyguluyoruz. Baby Wolf, çavuşu bir tut istersen. Heh. Şöyle ayağını bir göstereyim size. Dostlarım çavuşun ayağına %100 tam ne oldu bilinmiyor. Tam çok sıkma onu, çok sıkma. Yani dediklerine göre ya arı sokmuş ya işte akrep ya yılan, bilmiyorum ama ben dedim herhalde biri sopayla vurdu. Yeah. Ama sanki biraz ileriye iyi olmaya başladı gibi. Çünkü çavuş önceden hiç kalkmıyordu. Bir de kan da eskisi gibi çıkmıyor. Şöyle bir bakalım son durumuna. Baby Wolf ne yaptın? Taşları taşıdın mı? O nereden çıktı o? O alttan bir yerden çıktı değil mi o? Tamam sen dur bir şu kamerayı tut. Al. Heh. İyiyim. Tamam. Dostum batikonu sürekli yapıyorum. Artık kremler de veterinerin verdiği kremleri de sürüyoruz günlük. Sinek geldiği zaman batikon uyguluyoruz. Yalnız bu antibiyotik etkili batikon. Yani sarı, yeşil ya da mavi sprey değil. Sade. Yani ondan daha iyi antibakteriyel. Şimdi aşağı yarın malzemeler inecek buraya büyük bir ihtimal. Tabii Türkiye'nin işi belli olmaz. Belki yarından sonra da kalabilir ama anlaşmamıza yarın geliyor malzemeler. Dostlarım böyle güzel ahşap bir ev yapıyorum. Yani şu şekilde. Şöyle gelecek. Çatısı yüksek. Üst katında yatak yeri olacak. Yani tavanı da kullanıyoruz ki yüksek olacak. Yaklaşık herhalde 5-6 metre yüksekliğinde. Böyle güzel tiny home gibi bir şey olacak. Hem doğaya da uyumlu. Tam şu noktaya, oraya taşları toplamaya başladım. Şimdi ineceğiz aşağı. Kız bunlar acıktı.
Ya.
Bunlar dostlarım yemeklerini günde bir öğüne düşürdüm. Sade akşamları veriyorum. Çünkü gündüz yiyemiyorlar. Şu ay bir çıksın havalar serinleyecek. Gel.
Adam çok tatlı.
Sallama kızım.
Çok da tatlı ama Blue Cheese.
Umarım güzel çekmişimdir.
İyi çekmişsin Ali. Diye dostlarım, çavuşun durumu çok yıprattı bizi ya. Yani inanılmaz yıprattı. Bu arada bir önceki videoda sormuşlar ne kadar masraf tuttu filan diye veteriner. Dostlarım şimdi çavuşa kan testi yapıldı. Antibiyotik iğne yapıldı. Ağrı kesici verildi. Bunun yanında X-ray, röntgen çektirdik, ayağının kemiklerini kontrol ettik. Yani kırık filan var mı diye. Ya bunlar toplam ilaçlarla birlikte aşağı yukarı 600 TL'ye mal oldu bana. Hani bunu da sırf takipçilerim merak etmiş, sorduğu için söylüyorum. Ama yine şükürler olsun, bacağında kırık yok. Bir ameliyatlık durumu yok. Kan da durmaya başladı. Umarım daha iyi olacak. Ama düzenli ağrı kesici veriyoruz dostlarım günde. Hani ikişer tane karaca. Bunlar buradan da çıkıyor. Şuraya taşları kapattım. Beywolf koy kuşu oraya. O kuşu deyip diğer kuşlara dokuncan hasta olacaklar.
Kursağına bak ya.
İnşallah şöyle bir gözlemleyeceğiz. 3-4 güne herhalde bir ilerleme olacak. Sağ olsun veteriner Olgun abi, o çavuşu götürdüğümüz yer. Oranın sahibi, o da arayıp sordu bir gün nasıl durumu diye. Hatta bir gün resmini çekeceğim, göndereceğim ona. Çünkü durum durum dedi, resmini bir bakalım. Şöyle bir risk de oluyormuş. Eğer hani ayağını kaybedebilir diyor. Eğer ilerleye giderse, ama ben dedim abi fena değil. Ayağı ilerleme var. Çünkü çavuş hiç kalkamıyordu dostlarım. Bak çavuş biraz kızacak gibi. Etrafında kimseyi istemiyor. Bizi hariç yani, bizi seviyor değil mi oğlum? Çok karakterli bir köpek dostlarım. Zaten veteriner videosunda gördünüz. Adam her türlü acıya rağmen bize hiç böyle bir ne hırlama ne diklenme. Yani kangalın bütün huyunu almış yani köpek. Karakteri süper. Başına böyle gelen bir olay talihsizlik oldu ama en azından bize de ders oldu dostlarım. Artık köpekleri kontrol altına alacağım. Yani şu alana bakın. Hep ormanla çevriliyiz. Yani yılan da olur, cart da olur, cürt da olur burada. Bir de hani iki gün sonra, hayır, iki gün sonra hani gidip de birinin kapısına ne bileyim işte gider, biri de vurur. Onun artık korkusu da var bende. Hani buradaki insanlar hayvanlara değer vermiyor dostlarım. O yüzden bir başına bir şey gelsin istemiyorum. Gel aşağı gidelim.
Evet.
Bak arabanın önüne bakın. Arabanın önü çıkmış. Plastiği. O nasıl bir şey ya? Fuck me. Abi şu arabadan dostlarım kurtulmak için bekleyemiyorum ya.
Gel.
Hadi su iç. Sen istiyor musun?
Ya biz de işte yoğunduk. Antalya merkeze gidip geldik.
Anam anam anam.
Çünkü ev için bayağı uğraştık dostlarım. Tam neye karar veremedik. Prefabrik mi olsun, şu mu olsun, bu mu olsun derken ahşap biraz daha maliyetli tuttu prefabriğe göre. Ama en azından güzel duracağına inanıyorum. Tabii bunu hepimiz hep birlikte göreceğiz aşama aşama. Bu arada hırçın burada.
Şunu bir seveyim ben. Anam ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hı?
Dostlarım hırçın da bayağı büyüdü. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hırçının boyu karacaya göre uzun olacak. Ona dikkat ettim. Daha uzun boylu olacak.
Dayı şu su kabını alayım ben.
Hay bak orada al kabı. Şu kapıyı da örteyim. Dostlarım ha bir de ev burada kurulacak. 10 gün falan sürecekmiş. 10-12 gün. Ustalar burada kalması gerekiyor. Çünkü mesafe uzak olduğu için burada kalacaklar.
Baba Nova.
Ama kız.
Nova'nın ismi de ama güzel oldu değil mi?
Evet çok güzel oldu.
Değil mi? Tanıdın mı? Sen sonunda tanıdın onu.
Bakın tavuklar da geziyor.
Anam anam iyiyim Nova.
Dostlarım bu arada tavukları azalttım. Pedro falan gitti. Çünkü çok fazla horoz oldu mu problem çıkmaya başladı burada. İyi, o yüzden verdik onları. Beybo sonra şu tabağı alalım oradan.
Tamam dayı.
Ya şu taşları şöyle çıkartıyorlar. Çok uyuz oluyorum ya. Alıyorum alıyorum taşları, yine taş çıkıyor. O zincir dolanırken filan. Avustralya'da kumla uğraştık. Burada da taşla uğraşıyoruz ya. Prense bak.
Civcivler 3 tane. Aa orada da mı civciv?
Bakın civcivler de bayağı büyüdü.
Burada keçi.
Nerede o diğerleri? Ha.
Ana keçiler orada.
Şu kesin horoz. Şu ikisi horoz olma ihtimali var. Şu da kesin kırma. Bu kesin Pedroluk var bunda.
Tam 5 tane civciv var. Şimdi burayı ne yaptık? Burayı suladık. Şu kısmı sulandı. Şu alanı hep gördüğünüz gibi muz şey orada. Ki sulamamın nedeni toprak çöksün diye ama şu tarafa su gitmedi. Tam şuranın, şu hizaya. Yeah. Bakın toprak biraz çökmüş. Şuraya duvar ördüm. Ki toprak kaymasın diye. Buradaki taşları toparladık. Bakın böyle bir duvar yaptık. Tabii daha işi bitmedi. Daha yapacağız. Oralarda sonra beton atılacak. Buraya da örülecek. Taş örülecek etrafı. Çünkü burası septik yeri olacak. Yani atık su yeri. Tabii onu ustalar yapacak. Yeah, evi de işte halledeceğiz dostlarım. Bayağı taş toplamışım. Koca koca taşlar ya. Bunu mecbur yapmamız gerekiyor. Yapmazsak bu toprak kayar. Bakın şuralar güzel çökmüş.
Dayı.
Efendim.
Yakalayacağım.
Ne yakalayacaksın?
Peki.
Yemi ver, o gelir zaten.
Gel. Gel oğlum. Kızma.
Oğlan ya bilmiyorum ama prens adı. Prens gel gel yap.
Biraz gel. Biraz gel.
Göster gel git.
Biraz gel. Karnında yer bilmiyor. Biraz gel. Biraz gel. Biraz.
Şuralara da hafif duvar yapacağız. Burada taşlar var bakın. Daha dizeceğim taş buralara. Şunların hepsi dallar gidecek buradan. Hepsini çıkartacağız. Temiz olacak. Evde dostlarım burada olacak. Yani evin manzarası büyük bir ihtimal şuraya bakacak. Şu alan var ya. Manzara buraya bakacağını düşünüyorum. Ya da şöyle bakacak. İki şık. Bakacağız. Bir gelsinler ustalar yani. Karar vereceğiz.
Prens yem versek bile şimdi gelmiyor.
Ye durumlar ne?
Prens böyle yem versek geliyor normalde, şimdi gelmiyor.
Gelir gelir. O çok az yem ya. Prens gel.
Anca bulabildim. Boyum yetmedi.
Tamam bırak boş ver. Ye Baby Wolf da yaklaşık benle kalıyor. Kaç gün oldu? Pazar gününden beri benle kalıyor. Bu hafta sonu gidecek herhalde. Ye dostlarım hala işler var. Yarın zaten eğer malzeme gelirse yine bir video çekerim. Şurada hala toplanması gereken etrafta taşlar var. Onları toplayacağım. Hatta şurayı da bir şekilde sulasaydım ev başlamadan iyi olacak. Çünkü bu toprağın çökmesi lazım. Bu arada evin altına su basman yapmayacağız. Taş kolonlar yapacağız evin altına.
Cross motor gidiyor.
Evet gördüm. Ye dostlarım durumlar bu şekil. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.